Eğer siz de doğru nefes almadığınızı düşünüyorsanız, nefes çalışmaları, nefes tekniklerini uygulamaya çalışıyor fakat bir türlü hissedemiyorsanız, nefes çalışmalarına gitmeyi düşünüyorsanız bu videoyu mutlaka izleyin. Nefes çalışmalarına başlamadan önce doğru nefes almayı öğrenmeliyiz. Bu videoda doğru nefes nasıl alınır, nefes çalışmalarımızı nasıl yapacağız hepsini tane tane anlatacağım. Teknik meknik yok. Önce bir nefes almayı öğrenelim. Hadi bakalım. Herkese merhaba. Ben Doruk Taraktaş. Nefes, soğuk ve irade çalışmaları yani Wim Hof metot eğitmeni. Arkadaşlar eğitimlerde şunu görüyorum. Her 10 kişiden 3'ü, 4'ü gerçekten nefes almayı bilmiyor. Yanlış bir nefes alma paterni oluşturmuş. Doğru nefes almak çok ama çok önemli genel sağlığımız için. Önce doğru nefes almanın faydalarını bir sayalım. Doğru nefes almak zihin ve beden sağlığınız için bir numaralı başlangıç. Çok iyidir diye de geçmeyeceğim. Zihninizin ve bedeninizin iyi çalışması için doğru bir nefes alma paternine ihtiyacımız var. 2. Doğru nefes almak dolaşım sisteminizi ve lenfatik sisteminizi çalıştırır, daha sağlıklı olursunuz. Bağışıklık sisteminizi çalıştırır, daha sağlıklı olursunuz. Gün içindeki enerji seviyelerinizi hep yukarıda tutar, daha sağlıklı olursunuz. Kronik stresi kontrol altına almanızı sağlar, daha sağlıklı olursunuz. Böyle saatlerce anlatırım. Şunu bilin yeter. Doğru nefes alırsam gün içinde bakkala giderken, spora giderken, merdiven inerken, merdiven çıkarken daha sağlıklı bir insan olurum. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Önce yanlış nefes. Önce yanlış nefesi konuşalım. Yanlış nefes arkadaşlar ağızdan alınır. Ağızdan verilir. Yanlış nefes diyaframı kullanmaz. Sadece ciğer nefesi yapar. Veya burundan. Bak nefes alırken karnım nereye gidiyor? İçeri gidiyor, görüyor musun? Verirken yerine geliyor. Bunlar yanlış. Doğru nefes ise burundan alınır ve burundan verilir. Burundan alınıp ağızdan vermeye de okeyiz. Ama hedefimiz burundan nefes al, Burundan ver. Zamanla alışacaksınız. Hiç problem değil. 2. Doğru nefes diyafram kasından başlar. Karnımızdan başlar. Diyafram kaburgalarımızın altında bir pompa gibi düşünün. İçimizde bir balon düşünün. O balon şişiyor. Balonun ağzı da burası olsun. Buradan hava giriyor. Bir pompa gibi düşünün. İçeriden açılıyor ve içeriye havayı alıyor. Genel olarak bu gözünüzde canlansın. İçimde bir balon var. Doğru nefes alırken arkadaşlar nefesin göğsüne çıkmamalı. Nefesin, bak bedenim uzamaya çalışıyor. Tutun omuzlarınızı, burada duracak ve karnınıza nefes alacaksınız. Sonra birazcık ciğere ve bırak. Yani neymiş? 1. Doğru nefes burundan alınır, burundan verilir. 2. Doğru nefes diyaframdan başlar ve ciğere çıkar. Okey, Doruk Hoca iyi diyorsun da ben yapamıyorum. Yıllardır buraya alıyorum. Hepsini halledeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Minik çalışmalar vereceğim. 2-3 gün içinde bu işi bitireceksiniz. Peki nasıl çalışabiliriz? Önce diyaframımızı bir fark etmemiz lazım. Şunu istiyorum. Bir elini koy bakalım karnına. Koy. Bir elini de göğsüne koy. Bunun çok bir özel bir anlamı yok. Sadece şu bedenindeki dalgalanmayı hissetmeni istiyorum. Şimdi burun nefesi dedik. Evet. Hayatımızı öyle yaşayacağız. Ancak şimdi ilk hareketi ağızdan istiyorum. Ağızdan nefes alacağız diye almayacağız. Pipet yapın ağzınıza. Okey. Sadece bunu egzersizde kullanacağız. Koy bakalım elini. Koy bakalım kalbini. Önce nefesini üfle. Bir daha üfle. Üfle, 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 üfle. Sık karnını. Çok güzel. Karnına dikkat. Nefes al ve iyice içeri üfle. Çok güzel. İki tane daha üfleyeceğiz. Üfle. Karın içeri sık. Bir tane daha.
Çok güzel. Nefesimizi üflerken karnımızı içeriye doğru sıkıştırdık. Şimdi dışarıya nasıl büyüyecek, nasıl nefes alacağız? Ağız nefesiyle devam ediyorum. Biliyorum burun dedim, antrenman yapıyoruz egzersiz için. Diyaframını hissedebilmen için ağız nefesini kullanacağız. Pipetten su içermiş gibi bir elin karında, bir elin göğsünde. Yapmanı istediğim şey nefes alırken önce aşağıdaki balonu şişirmen. Hafif yığıl. Dik durma, şöyle bir yığıl. Çok güzel. Elin karında. Sadece karnına. Göğsün büyüsün istemiyorum. Sadece öne değil, kendini bir armut, bir simit gibi düşün. Sırtın, yanların ve karnın aynı anda büyüyecek. Hayal et. Hayal etmek anahtar. Bir daha. İkinci egzersiz. Hızlı hızlı gidiyoruz. Bugün bu işi hallettik. Rahat olun. Karnını şöyle yandan bir sık. Şöyle eller arkada. İyice karnında bak burada. Üfle. Nefesini ver. Karnını sık iyice. Ellerinle sık. Ellerinle baskı yap. Ve bir derin nefes karnına. Ellerinle basmaya devam et. İkinci nefes. Yavaş yavaş hissediyorsun. Yavaş yavaş o bağı kuruyorsun, merak etme. 4. Omuzlarını, boynunu sıkmanı istemiyorum. Nefesini ver. Ve dur. 5, 4, 3, 2, 1. Nefesine, kendi nefesine geri dön. Şimdi ne yaptık? Burada bir şu karında dalgalanmayı hissetmek için önce elimizi koyduk. Baktık yapamıyoruz. Nasıl olabilir sizde yanlış? Şöyle yapıyor olabilirsin. Bak karnıma. Sıkıyorsun ve hala Düzelecek arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Düzelecek, hiç merak etmeyin. Şimdi otur gene, hafif sola dön. Yığıl, kambur yap, karnını sıkıştır. 5 nefes daha, biraz önceki gibi karnımızdaki o baskıyı hissederek. Karnının bir balon gibi şiştiğini hisset. 4 ve son. Tut. 4, 3, 2. Tamam, kendi nefesine. Şimdi öbür tarafa dön. Dön, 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 dön. Sıkışsın burası. Bu hareketi ağzımızdan yapmamızın nedeni diyafram kasını daha rahat hissediyoruz. Eğer hala hissedemediysen bir çalışma daha, şaşırmış gibi. Ah, çok şaşırdım. Bak, karnını tut. Yapınca dışarıya doğru şöyle bir açılmak isteyecek. Yanları tut. Aa, arkalarda da bu böbrek kısımları da dışarıya doğru genişlemek isteyecek. Hep beraber yapalım. Sık. Öne kambur, şöyle bir yığıl karnının üstüne. Şaşır. Onu mu almışlar? Bunu mu yapmışlar? Dedikodu yapmadan önce çok şaşırıyormuş gibi böyle. Yalandan çok şaşırmış gibi. Sık karnını. Evet, geliyor. Aynı yer. Yavaş yavaş. Hadi 5 tane beraber şaşıralım. Yalandan ama. Öyle mi? Öyle mi? Değil. Devam karnına. Daha uzun. Daha uzun. Şimdi ağzını kapayarak pipetten. Ve bir tane daha. Nefesini ver ve tut. Başın döndü biliyorum. Ondan geri say. Nefesini tut. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Burnundan minik bir nefes.
Tamam. Arkadaşlar bugün size öğretmeyi istediğim teknik şu. Oturacaksın 5 defa sabah, öğle ve akşam vaktinde burnundan, ellerin karnında veya sıkmaya devam ederek. Bak bu çok önemli çalışma. Bunu not et. Sabah, öğlen, akşam veya canın istediği her zaman. Şöyle oturdun, bankada sıra bekliyorsun. Gözlerini hafif kapamış gibi 5 nefes. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Burnundan nefes alacaksın. Diyaframdan başlayacak. Göğsüne uzayacak ve aldığımızdan daha yavaş vereceğiz. Benle beraber yap bakalım. Hissederek. Bak bir tane yaptık bile. İkinciyi yap. Çok uzağa yukarı çıkmana gerek yok. Çok güzel. Minik karnıma bak. Ve oradan geri dön. Şöyle yazın aklınıza. 4 saniyede alacağım. Aldım. 8 saniyede vereceğim. Ve 4 saniyede alacağım. Ve 8 saniyede vereceğim. Ellerini karnına bastırarak yap bir de. Hayatınızın sonuna kadar günde 3, 5, 10 defa yapmanızı istediğim bir numaralı egzersiz bu. Stres seviyeni düşürür, kalbini yavaşlatır, tansiyonunu düzeltir, bağışıklık sistemini düzeltir. Hepsi birbirine bağlı olan bütün mekanizmaların iyi çalışmasını sağlar. En önemlisi doğru nefes alma becerisi kazandırır. Öyle benim videomla günde bir defa, haftada bir defa nefes yaparak falan o iş olmaz. Her sabah uyanınca, öğlen yemekten önce, öğlen yemekten sonra, akşamüstü canın sıkıldığında, bankaya gidip beklediğinde, kanepede oturduğunda, ne zaman olursa olsun hadi şunu yapayım, 5 nefes. Bir daha gösteriyorum hep beraber.
Al, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4, ver, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teknik meknik yok. Kafanız karışmasın. Burnumdan diyaframı kullanarak yavaşça nefes alacağız. İleri zamanda burundan ama ağzımızdan daha yavaş vereceğiz. Bak omuzlarım yavaşladı, rahatladı bile. Her gün nefes egzersizleri hayatınızı çok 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 güzel yönde değiştirir. Hadi bakalım, sorular olursa sorun. Görüşmek üzere. Daha nefesi anlatacağım. Bir sürü şey anlatacağım nefeste. Siz şimdilik bunu alın. Neyi aldınız? Burundan nefes alıp burundan vereceğim. Göğsüme değil, diyaframıma nefes alacağım. Bir tane de güzel nefes çalışması 4 saniyede yavaşça alıp burnumdan, 8 saniyede ağzımdan veya burnumdan yavaşça vereceğim. Diyaframınızı hissetmeye başladığınız anda ağzı kapatacağız arkadaşlar. Ağzı kapatacağız. Ağzı kapatacağız. Böyle bir şey yok. Diyaframımızı hissedene kadar pipetten diyaframımızı hissettikten sonra ağız kapalı. Hadi bakalım arkadaşlar. Sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.